Herkese selam arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizinle birlikte yine slime yapıyoruz.
Evet.
Ama bu slime'ın bir challenge'ı var. Burada arkadaşlar bir sürü kağıt var. Ben bu kağıtların ne olduğunu bilmiyorum. Yani biliyorum ama tabii karıştırdığımız için öğrenmeyeceğim. Şimdi ben gözüm kapalı buradan böyle bir tane kağıt seçeceğim. Ne çıkarsa kağıttan onu dökmek zorundayım. Şimdi hadi başlayalım. Burada jöle var, tıraş köpüğü var, sıvı sabun, <laughs> dalin var.
<laughs> Dalini ben kattım içine.
Evet. Sonra burada diş macunu var.
<laughs>
Görüyorsunuz burada şeylerimiz var.
Var var.
Şimal.
Şeylerim.
<laughs> Gel böyle anneciğim.
Burada bunlar var.
Arkada dur. Sen de ablanın yanında dur.
Tamam.
Ve burada simler var.
Ablanın yanında dur. <laughs>
Klasik şeyler var yani.
Burada.
Evet.
Şimdi hızlıca başlayacağız. Şimdi burada da kabımız var.
Şimal'in Şimal'in yazlık kreaksiyonu nasıl? <laughs> Yelek.
Kıyafeti çok tatlı. Şimdi hadi bir çekiyorum.
Ay! Yırtma. Babam aldı, yırtma.
Bakın arkadaşlar bu kapta şöyle şeylerimiz var.
Şabal yırtma onları.
Hadi.
Döverim sana. Şabal yırtma onları.
Bir tane
<laughs> Şevval yırtma onları, tamam mı? Döverim seni.
Tamam.
<laughs>
Evet arkadaşlar çektim. Açıyorum, hazır mıyız? Bakalım. Turuncu slime jeli.
Ben de gö ben de göstereyim mi?
Bakın şöyle okuyabiliyor musunuz bilmiyorum.
Anne ben de göstereyim mi?
Turuncu slime jeli çıktı.
Tamam dur, abla açacak, abla sırayla açacaksınız.
Al bakalım sana ne var.
Geldin öyle.
Evet.
Onu bana ver, içine karıştırmayalım.
Turuncu slime jeli arkadaşlar bakın.
Al anne. Bunu da al.
Burada.
Dur bunu içine geri katalım.
Turuncu slime jeli. Şimdi bunu sıkacağız buraya.
Hadi ablanın yanına geç. <laughs> Bir oraya bir buraya koşuyor ya. Gene başladık.
Çok güzel bunun rengi ya.
Bir de ben de çekeyim.
Ver biraz Şimal de sıksın.
Çok güzel rengi.
Oo Şimal. Yavaş, üstünüzü akıtmayın.
Çok güzel rengi.
Üstüne aktı mı?
Yok.
Tamam. Keşke üstümü keşke üstüm keşke üstümü mavi yapsaydım kırmızı.
Tamamdır. Al anneciğim. Şimdi yine çekiyoruz.
Anne bunu kim aldı?
Ben.
Evet.
Tamam hadi ablanın yanına geç, sen görünmüyorsun hadi. Ne çıktı?
Slime jeli pembe.
Aa, şansa bak.
<laughs> Rengi çok güzel olacak bence.
Alalım. Pembe. Al pembe şemal.
Fosforlu turuncu fosforlu al anneciğim. Evet arkadaşlar bakar mısınız ra?
Boş boş.
Ben pembeyi normalde sevmem ama bu pembe çok hoşuma gitti. <laughs>
<laughs> Şimal'in Şimal'in e, yeleğiyle de çok uyumlu yalnız.
Evet.
Bak benim de pembe.
<laughs>
Al Şimal, bunu da sen sık hadi.
Ver. Ver kankam.
Bir dakika açayım da şey tutulmuş. Evet. Al bakalım sen sık hadi bunu da. Yavaşça.
Of, çok güzel oldu arkadaşlar.
Rengini bir göstersene şöyle kaldır da.
Tamam.
Kendi ellerim.
Dur Şimal sıksın.
Bir dakika. Sıkayım.
Kendi ellerimle.
İyice boşalt içini.
İyice boşaltalım içini.
Afiyet var. Kendi ellerimle.
Dur anneciğim dur bekle. Tabaktan seçecek tamam. Kağıtların içinden.
Tamamdır.
Onu da bana ver. Bir kaldırsana, rengini merak ettim.
Şimdi arkadaşlar bakar mısınız ya?
Aa, çok güzel oldu.
Çok güzel olmuş.
Bana da göster sana.
Bak sen gördün zaten.
Hadi geçin.
Hadi şimdi tekrar seçiyorum. Seçtim bana.
Gözümü kapatarak alayım mı?
Alabilirsin.
Hadi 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 hadi.
Ne? Ne aldı?
Diş macunu.
Ne çıktı?
Tamam hadi sık biraz.
Ne çıktı?
Getir bakayım anneciğim seninkine de.
Ne çıktı anne?
Tutkal.
Tutkal mı? Tutkal.
Arkadaşlar diş macunundan
Bu mu tutkal?
Yeter yeter yeter.
azıcık sıktım.
Anne bu, bu mu tutkal?
Yok o tutkal değil bebeğim.
Neyse hadi bakalım.
Bu mu?
Bakayım o mu?
Tamamdır anne, al bakalım. Tutkal mı çıktı?
Evet tutkal çıktı.
Tamam. Verin bakalım tutkalı.
Şimal'in elindeydi sanki. Dur.
Evet anne o. Bu tutkal. Ver aşkım.
Açayım mı?
Ama azıcık sıkacağız tutkaldan. Hepsini değil. Ver bana.
O tutkalı geri içine attı herhalde. Aa dur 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 öyle değil aşkım ver. Ablaya ver. Bir kontrol et annem tutkal mı?
Evet anne bu tutkal. Tamamdır. Tutkaldan azıcık sıkacağım. Heh, bu kadar yeterli.
Tamam seçin bir daha.
Şimdi hazır mısın Şimal? Seçiyorum tekrardan. Seçtim bunu. Hadi bakalım. Şimal sen açma.
Dur bekle.
Ne çıktı?
Ne çıktı bakalım?
Bakalım.
Bakalım hadi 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 hadi.
Aa dur.
Sıvı sabun.
Su sabun.
Tamam sıvı sabun sıkalım.
Al bakalım anne.
Bu.
Hayır o değil aşkım. Sıvı sabun bu.
Ben de sıkayım mı?
Al biraz da sen de sık.
Bastır bastır iyice bastır.
Gel birlikte sıkalım.
Dur.
Hı, tamamdır.
Tamamdır.
Tamamdır. Sıvı sabunu da sıktık.
Onu da ver bana aradan çıkartalım.
Evet şimdi tekrar seçiyorum. Seçtim bakalım. Ay ne çıkacak acaba?
Şimal önünde durma kameranın. Bu tarafa ablanın yanına geç anneciğim.
Bakalım.
Bana.
Sim çıktı.
Sim.
Bakın.
Simler orada.
Sim çıktı arkadaşlar.
Onu da bana ver. İçine atma.
Hmm.
Bana ne çıktı?
Benim en sevdiğim renk yeşildir.
<laughs>
Maviden sonra.
Bana çıktı?
Ya sen niye bu kadar tatlısın ya?
Bana çıktı?
Evet arkadaşlar bakın yeşil sim.
He?
Bu şekilde. Şimdi hepsini dökeceğim.
Bana çıktı. Bana çıktı bakalım.
Çok karma karışık bir şey oldu ama.
Bakayım sana. Oo, ondan sonra jöle.
Jöle! Bu mu jöle?
Hayır o değil. Bekle.
Bu, bu mu? Bu mu?
Jöle şurada bak anneciğim şurada.
Bu.
Tamamdır.
Kutunun içindeki evet o jöle.
Simi de yaptık.
Tamam am- Şimal çekti jöle
Ay jöle mi?
Ya, jöle çıktı.
çıktı evet.
Ay arkadaşlar jöle.
Jöle. Muz jöle muz.
Ne kadar koyacağını biliyorsundur
Muz elmesi. Muz.
Şu kadar yeter herhalde.
herhalde. <laughs> Yeter yeter. Çok abartma. <laughs> Yeter yeter koy koy. Bir kaşık koy bir kaşık koy.
Tamamdır. Bence bu yeterli.
Bir kaşık koy.
Tamam ya yeter. <laughs> Çok katı olacak. Al aşkım bunu mutfağa götür.
Tamam tamam tamam. Ee, tamam.
Tamam aşkım. Hadi al bunları mutfağa götür. Çabuk çabuk.
Sıyır onu bir elinle annem.
Yok yok. Mutfağa götürsün.
Ver jöleyi bana.
Ay çok katı olacak ya.
Ben şu jöleyi kaldırıp geliyorum hemen.
Evet arkadaşlar ben de hemen şunu seçiyorum.
Yavaş.
Ay anne.
Yeni kaşık getir aşkım. Koş yeni kaşık.
Tamam.
Evet arkadaşlar bakalım ne çıktı. Mavi slime jeli çıktı arkadaşlar. Mavi slime jeli görüyorsunuz. Mavi slime jeli yok ama neyse. <laughs> Mavi yok. O zaman bunu atıyoruz, elliyoruz bunu.
Tamam.
Koşma anneciğim, düşeceksin.
Bakalım.
Al şöyle.
Ne çıktı?
Al anneciğim şunu da al.
Ne çıkmıştı?
Boraks çıktı. Sonunda boraks.
Mavi slime'ı da mı boşalttın?
Evet sonunda boraks çıktı arkadaşlar. Şeffaf olan.
Bırak.
Arkaya geç, arkaya geç. Ablanın yanına geç.
Anneciğim. Şimdi sen de o sırada bir tane daha seç. Zaten iki tane kaldı. Hızlıca boraksımızı döküyorum. Tamam birazcık döktüm. Yetmezse videonun sonunda karıştırırken biraz daha dökerim. Hadi bakalım şimdi. Bakalım ne çıkacak.
Şuraya bak.
Açabilirse. <laughs>
Şuraya bak.
Arkadaşlar ya jöleyle.
Çıktı bana. Oha.
Neyse. Ne oldu, ne çıktı?
Şampuan.
Şampuan.
Şampuan da Dalin koyacağız bu arada. Şimal'in şampuanı.
Al anne.
Evet arkadaşlar Dalin'i de sıktım.
Tamam. Bir tane daha son.
Şimdi son olarak.
Biraz da ben,
Herhalde tıraş
Evet.
biraz da ben sıktım.
köpüğü kaldı. Biraz da sen sık anneciğim. Sık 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 sık.
Aynen tıraş köpüğü.
Bol sık, bol sık.
T, T'den anladım.
Biraz daha sık.
Hadi hadi. Tamam yeter.
Yeter.
Sen mi anne?
Yeter annem, ver.
Tıraş köpüğünü de sıkamıyorum ben maalesef.
Ver ben sıkayım. O çok sert çünkü.
Bir dakika.
Ben de sıkayım.
Annem o çok sert.
Evet anne sen sık. Sen sık anne. Ben sana yeter derim. Evet arkadaşlar.
Tamam, bir şey olmaz.
Hemen sıkıyoruz. Evet hadi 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 biraz daha çok köpürecek.
Yetmez mi? Elim ağrıdı. <laughs> Biraz sallayayım da dur.
Hadi.
Bunu.
Tamamdır bu yeterli.
Biraz da ben
Of arkadaşlar ya şuna bakın.
karıştırayım mı?
Görmüyorsunuz tam şu an. Hayır aşkım. Ver aşkım. Şimdi arkadaşlar karıştırıyorum.
Ben de yapacağım.
Dur. Biraz ben karıştırayım aşkım tamam.
Yok. Arkadaşlar sohbet et biraz. Bir tane üç beş gelirse arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel ya. Baksanıza. Evet arkadaşlar, biz demin şunu öğrendik. Yanlış şeyi döküyormuşuz. <laughs> Boraks diye şey e, sıvı şeyi döküyormuşuz. Slime jelini döküyormuşuz. Arkadaşlar rengine bakın. Çok güzel oldu ya. Şuna bak. Ama çok kötü diş macunu kokuyor. <laughs>
Habire slime. Tamam. Ver ablaya.
Ver aşkım.
Maskin.
Hayır aşkım, boraks çok sıkarsa katılaşır. Olmaz slime.
Mas, ben çok
Tamam birazcık sıksın biraz.
Tamam, ben sana dur diyeceğim.
Ama kameranın önüne dur.
Yeter yeter tamam.
Al anne.
Ver.
Aynen bak bu şeymiş.
<laughs> Bakayım nasıl oldu. Ha, olmaya başladı. Kameradan çıkma.
Biraz daha.
Tamam.
Güzelim. Bak.
Şimal Hanım biraz daha döker misiniz?
Hadi dök annem. Dur desen tamam mı ona?
Tamam Şimal Hanım. Tamamdır.
Kameranın önünde durma, arkasına geç.
Ya olmaz bir şey olmaz.
<laughs> Olmaz bir şey olmaz.
Arkadaşlar slime'ımızı alalım.
Oldu mu slime'ımız arkadaşlar?
Şimal Hanım biraz daha döker misiniz? Tamamdır Şimal Hanım, yeter.
Bir bakayım nasıl oldu? Bakayım, kaldır bakayım.
Şimal Hanım biraz daha sıkabilir miyiz? Azıcık.
Tamam. Anne. Şöyle.
Tamamdır Şimal Hanım, yeterli.
Yeterli. Anne.
Yeterli miymiş?
Al tabakta.
Şey var, kameraya arkanı dönüyorsun anneciğim.
Al tabakını.
Öbür tarafa dön.
Tamamdır. Evet. Şimdi elimle girişebilirim arkadaşlar.
Oldu mu? Katılaştı mı?
Evet.
Şimal dur dur dur.
Bayağı bir katılaştı.
İyice sıyır sıyır.
Arkadaşlar. Ay bunlar açsana ya.
Hayır, o diş macunu anneciğim. Biraz daha dökelim mi? Katılaşsın mı? Evet, hadi dök bakalım.
Anne şunu şöyle, şunu şöyle.
Hadi dök anneciğim.
Niye öyle?
Bak şöyle kapağını açalım. Hadi götür ablana dök.
Anne bu niye böyle? Bu.
Öyle olur o anneciğim. Hadi dök.
Hadi.
Yeter de şey var.
Al.
Al ver bana anneciğim onları.
Tabak al.
Tabakla alalım.
Evet.
No.
Katılaştı. Şimal yüzünden.
No.
Bravo. <laughs>
Ama rengi çok tatlı oldu. Pembiş pembiş. Bakayım hele bir göster şöyle kaldır.
Ramini, Ramini, durin, durin, durin.
Bakın arkadaşlar rengine. Şimdi bunu iyice biz şöyle bir yoğuracağız.
Of çok güzel. Şimdi iki elimi de yapıyorum.
Anne sen tutma.
Ben sen tut o zaman.
Hadi aşkım sen orada tut. Bırakma. Aşkım sen tutamıyorsun. Anneye bırak, o tutsun.
Sen bu tarafa kenara geç.
Şimdi şunu çıkarmaya çalışıyorum da. Eh tamamdır.
<laughs> Daha çok yumuşak ama biraz daha koy bence.
Yok anne, bu iyice şey olacak.
Ama çok ele yapışıyor.
Anne bunu daha daha yeni başladım yoğurmaya. Bir bismillah de anne.
Tamam.
Evet arkadaşlar bakın. Çok güzel oldu. Bayıldım.
Karıştıralım. Oha.
Dur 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 anneciğim dur dur dur. Daha abla yoğuracak dur.
Oha lan çok güzel. Manzaraya geldik.
<laughs> Neye geldi?
Manzaraya.
Anne.
Aa akıttın.
Al anne, al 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 al.
Alan.
Annem ne yaptın?
Ya Allah rızası için neyi bekliyorsunuz?
Dur dur dur.
Neye bakıyorsun?
<laughs> Neyi bekliyoruz derken?
Anne.
<laughs> Dur. İçine.
Ya anne ne yapıyorsun ya? Of.
Ya ne yapayım? Bu elini attı Şimal. Bırak kızım bırak. Şimal bırak.
Ya bana.
Evet arkadaşlar.
Yavaş yavaş yavaş.
İşte slime'ımız oldu. Bir bırak aşkım.
<laughs> Gene kapatmak zorunda kaldık.
Evet arkadaşlar. Bakın slime'ımız oldu.
Çünkü Şimal her yeri batırdı. <laughs> Ya tospa ya.
Ver şunu.
Çok güzel.
Ama rengine bir bakayım mı?
Arkadaşlar rengi mükemmel oldu bakın.
Göstersene. Pembiş pembiş.
Evet, yeşil simli çok güzel oldu. Bu şekilde.
Sen hadi bir şey açsana.
Aa. Şimal tut ucundan.
Hadi geçin annem. Geç sen de.
Yok.
Ucundan.
Bir dakika benim sabunum.
Evet. <laughs> Ne yaptın gene? Gene ne yaptın gene? Haylaz. Yaramazsın sen ya. Hadi aç annem. Oo, çok güzel oldu. Oo.
Evet arkadaşlar.
Rengini bir daha göstersene. Çok güzel oldu, tamam. Uuu, slime'a bak. Şimal dur dur dur, ayağından alsın. Şevval önce onun ayağındakini al. <laughs> Tosbağanı. Elinde de var. Elindekini de al Şevval. Elindekini de al.
Ne oldu? Ehe ne? Ehe ne? <laughs> Uuu, yere yapmış. Bak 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 masaya çıkıyor şimdi de. Oo, çok büyük oldu arkadaşlar. Şimal dur dur, ellerini batırdın dur. Bir yandan yeme derdinde, bir yanda oyun derdinde ya. Elindekini al şunun elindekileri.
Şimal hadi git. Bir elini yıka banyoda.
Şimdi yıkadım elini.
Koş koş koş.
Hayır hayır getir onu, temizlesene annem elini.
Anne onu elle temizleyemem. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi bu slime'le birazcık oynayacağız.
Rengi çok güzel olmuş ama pembiş pembiş. Uuu.
<laughs> Geri patladı. Şimal olmadığı için rahat rahat oynayabiliriz. Değil mi?
Aynen öyle. Şimal uyudu arkadaşlar bu arada. Cadı.
Şimdi...
Uuu. Aa, çok güzel oldu. Kocaman oldu ama patladı.
Benim toplama şekli şaka mı?
Rengi de çok güzel ya. Pembiş pembiş.
Evet arkadaşlar rengi çok tatlı oldu. Geç e, bir kere daha yapmıştık. Onun rengi böyle griydi ya.
Griydi.
Kötü bir renk olmuştu. Şimal bütün hepsini kattığı için içine, hepsini boşalttığı için. Aslında sondaki şeyi koymasaydınız yeşile.
Yeşil.
Sonda bir yeşil koyduk.
Bunda mı onda mı?
Yok, sonda onda bir şey koymuştuk. O rengini berbat etmişti. Mavi koymuştuk.
Mavi koyduk. Mavi koyunca gıpgri bir şey oldu.
Çok güzel olacaktı ya. Şimdi geliyor. Olmadı. Oh. Sesi gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel oldu. Şimdi Niye olmuyor ya?
Olmadı.
Demin oluyordu ne güzel. Of, çok güzel çıtırdıyor ya. Ve arkadaşlar bunu biraz daha cıvık yaptığımız için daha güzel açılıyor. Şimal bütün boraksı döktü ona. <laughs>
<laughs> Üstüne mi geldi gene? Yok gelmemiş. Neyse arkadaşlarına vedalaş, hadi kapatalım.
Ben biraz da bunu oynayacağım arkadaşlar. <laughs> Hepinizi çok seviyorum.
<laughs>
Hoşça kalın. Bay bay. Bum.